Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün bana en çok sorulan sorulardan biri olan, benim de asla anlamadığım, cevabını herkese aynı şekilde verdiğim bir soruyu yanıtlayacağız. Bana bunu herkes soruyor. Herkes dediğim bu sorunu yaşayanlar soruyor. Çözümü çok basit. Sorun şu: İngilizce bilmeden yurt dışına gidilir mi? Yurt dışı, yurt dışı deyince aklınıza hep Kanada gelsin. Ben hep Kana- yani Kanada'da yaşadığım için verdiğim cevaplar hep Kanada'yı ilgilendiriyor ama genel olarak bazı konseptlerin aynı olduğuna eminim. Şimdi gelinir mi sorusunun cevabı çok basit. Evet. <laughs> Yani gelinebilir. Neden gelinmesin? Çünkü mesela Kanada için vize başvurularında genelde, genelde demeyeyim de bazı vize başvuru tür, başvuru yani vize türleri için şey yok. İngilizce şartı yok. Demek ki gelinebilir. Eminim diğer ülkelerde de turistik gezilerde vesaire İngilizce bilmenize gerek yok. Ama asıl soru, İngilizce bilmeden yaşanılabilir mi? Bence hayır. Hem hayır hem evet. Evet kısmını kısaca açıklayayım. Ondan sonra bu duruma bir çözüm ya da hani benim asıl fikrim ne konuda onu söyleyeyim. Şimdi büyük şehirlerde bir sürü alternatifiniz var. Hangi dili konuşuyorsanız işte Türk, Türksünüz ya da işte Kürtçe konuşuyorsunuz vesaire. O grupların içinde yaşarsınız. Hep onlarla çalışırsınız. İşte başka bir ülkede kendi küçük gettonuzda yaşarsınız. Yani yaşamak denirse evet yaşanılır. Ee, tabii bu, bu yaşam tarzını benimseyen bir sürü insan var. Yani ben gerçekten şeyle tanıştım. Bir tane hanımefendiyle tanıştım. otuz yıldır falan burada herhalde. Biraz yaşlı, yaşlı diyebilirim. otuz yıldır üç beş kelime İngilizce konuşuyor yani. Vatandaş artık yani bütün süreci geçmiş. Daha hani dil gerektirmeyen bir işte çalışıyor ama çalışıyor, yaşıyor. Evini almış, arabasını almış ama tabii zor yani günlük hayatta nasıl bir hayat beklentin varsa yani ya da ne bileyim nasıl bir sosyal çevre beklentin varsa dil olmadan yaşamak öyle öyle bir durum yani. Sadece kendi komünitende yaşarsın. Seninle aynı dili konuşan aynı insanlarla yaşarsın. Dünyanın bir ucuna gelip aynı hayatı yaşamaya çalışırsın. Mantıksız. Ee, bu böyleydi. Evet, yaşanılabilir kısmı büyük şehirlerde yaşayabilirsin. Hayır kısmı bence ki en, en önemli kısmı bu. Ee, şimdi şöyle düşün. İnsanı insan yapan, yani bir kediden, bir köpekten ya da bir, bir şeyden ayıran önemli, en önemli özellik iletişim kurabilmek. Şimdi bir kedi gelip size miyavladığında yani ne istediğini anlamayabilirsiniz yani. Tam karnı aç vesaire vesaire diye düşünebilirsiniz. Şimdi başka bir dil konuşulan bir ülkede o dili konuşmuyorsanız aynı bir kedi gibi olursunuz yani. Kimse sizin ne istediğinizi anlamaz, ne hissettiğinizi anlatamazsınız. İnsan da sosyal bir varlık yani. Kedi gelir size iki miyavlar, anlamazsa başka yere gider. Bir şekilde çözer derdini ama insan öyle değil yani. Bazen bazı dertlerin, dertlerin çözümü için başka insanlara muhtaçsın. Zaten o yüzden bir sürü farklı meslek var. O yüzden bir sürü farklı insan var. Bir sürü profesyonel yani Ne derler? Profesyonel insan var diyelim. Ee, onun dışında düşünün, ev almak, işte pardon ev tutmak, araba almak, otobüse binmek, markete gitmek. Yani bildiğin bir insanın günlük hayatında hayatta kalabilmesi için yapmanız gereken her şeyin e, en önemli aşaması iletişim kurmak. Bunlardan biri de dili konuşmak tabii ki. Ee, şimdi bu sorunun şöyle bir sıkıntısı var insanlarla konuştuğumda. Bana diyorlar ki dil bilmeden gelinir mi, yaşanılır mı? Evet, evet, evet. Yaşanılabilir, gelinebilir vesaire ama bunun sorun olduğunu biliyorsun. Birincisi, bu zamana kadar neden İngilizce öğrenmedin diye sorarlar adama. Hadi diyelim tamam, farklı çevrelerde doğuyoruz, büyüyoruz, buna vakit ayırmamış olabiliriz. Ne derler? Ee, belki vakt, yani ne derler? Buna, buna odaklanmamış olabiliriz. Başka önemli şeylerimiz olabilir ama devir öyle bir devir ki artık İngilizce bilmek bile çok yeterli değil yani. İngilizce bilmek artık şey, yani sıfır noktasına, yani sıfır olmanız için İngilizce bilmeniz lazım. Şimdi bu sorunun şöyle bir sıkıntısı var. İnsanlar bir sorunu çözmemek için kendilerine yeni küçük alternatif soruncuklar üretip daha fazla aslında sorun çıkartıyorlar. İngilizce bilmeden gelmenin, yaşamanın tek bir çözümü var. İngilizce öğrenmek. İngilizce bileceksin, İngilizce öğreneceksin. Şimdi bunu deyince de ya kolay mı? İşte vaktim yok, bilmem ne falan. Bunu ben de biliyorum. İşte ben de yeni bir dil öğrenmek istiyorum ama gerçekten bir vaktim yok yani. Bazen buna, buna ayıracak enerjim de yok. Hatta bazen şöyle bir algı da oluyor. Bu yaşıma kadar öğrenememişim. Bu saatten sonra nasıl öğreneyim? Bunu da anlıyorum. Ee, ama insan beyninin bence insan beyninin bence en önemli en önemli özelliklerinden biri hatırlamak, ikincisi de unutmak. Bir şey öğrendikten sonra öğrenmek aslında hatırlamanın e, her, sürekli tekrar eden hali. E, bu arada iş arkadaşımı gördüm. Muhtemelen benim YouTube'la falan ilgilendiğimi bilmiyordu da şaşırdı. Ee, bu algınızı kırın. Bugüne kadar öğrenmedim, bu saatten sonra da öğrenemem algısını kırın. Öğrenirsiniz. Niye öğrenemeyesiniz? Online bir sürü ders var. YouTube'da bir sürü kaynak var. Yapabileceğiniz alternatif bir sürü şey var. Bunu öğrenmek için dizi, film izleyebilirsiniz. Altyazı kesinlikle iyi bir e, öğret öğrenme yöntemi. Hmm. Bu şekilde. Yani bu dil konusu aslında böyle çok uzun uzun üzerine konuşulacak bir konu değil. Dediğim gibi insanlar bir sorunu çözmemek için kendilerine küçük bir sor, ya daha küçük sorunlar üretiyorlar. Yani iletişime geçmeyeyim, işte ne bileyim, tamam bu insanlarla takılmam İngilizce bilmiyorsam gibi e, algılara giriyorlar da yanlış yani. Başka bir ülkeye ge- gelmek istiyorsun. O ülkede yaşamak istiyorsun. Yani yaşamanın en temel gereksinimleri için iletişim kurman lazım.
Yani kesinlikle şey yapman lazım. İngilizce öğrenmen lazım. Bu kadar. Bu konu hakkında diyeceklerim. Ee, benimle iletişime geçiyorsunuz. Artık onu görüyorum. Teşekkür ederim. Başka bir sorusu olan varsa, ya şu konuyu da biraz konuşalım falan diyen varsa iletişime geçebilir, sorabilir. Ben genelde cevap veriyorum bildiğim kadarıyla. Çok fazla hukuki soru soruyorsunuz. Onlara cevap vermiyorum. Vermeyeceğim. <laughs> Çünkü şu an burada avukatlık yapmıyorum. Bu kadar. Hukuki danışmanlık almak istiyorsanız bir sürü alternatif var. Onlara yönlendirebilirim en azından. Tanıdığım bir sürü avukat arkadaşım var. Onlara iletebilirim. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.